Değerli takipçiler, gençler, geniş açılı ABC üçgeninde 4, 8, 34, 78 açı dağılımından x'i görmeye, bulmaya çalışacağız. Şu anda bu soruda herhangi bir özel durum gözükmüyor. Peki ilk hamlede çizeceğim çözümü bulduğumu söyleyemem. Olabilecek çözümleri bizler de kurmaya çalışıyoruz. Ama mantık olarak şöyle düşünelim şimdi. 4 ve 8 var. 4 8'in yarısı. 4'ü çember açı, 8'i de merkez açı yapabilme şansımız var mı diye ben düşündüm. Yani demem o ki 90'dan 4'ü çıkardığımız zaman 86 yapacaktır. Tepe açısı 8 olan, taban açıları da 86 olan bir ikizkenar üçgen kurabiliyor muyuz denedim. Oradan çözüm geldi. Yani CD doğru parçasını dış bölgeye uzattım. CD doğru parçasını dış bölgeye uzattım. B köşesinden bu CD doğru parçasına bir kesen çizdim. Bu keseni çizerken amacımız taban açıları 8 olan bir ikizkenar üçgen kurmaya çalıştık. Buraya bir isim vereyim. Burası K köşesi olsun. Şimdi K'daki bu açıyı biz 8 derece olarak planladık. Normal açı dağılımından bu ABK açısı 52 derece gelecektir. Onu hesaplayabiliriz. Çünkü 78 burada var, 34 burada var. 52, 8, 60 yapar. Şuradan 94 gelir. 8 daha 102 yapar. 8 daha 110, 180 yapıyor. Peki şimdi eşkenarları sembolize etmeye çalışalım. İkizkenar üçgen kurduk burada. Bu kez şunu artık görmeye çalışalım. Bıdık üçgeninde, yani BDK üçgeninde taban açılar ne geliyor ona bakalım. 34 52'den zaten 86 geldi. 8 de burada var. Demek ki şuradaki göstermiş olduğum açı da artık noktayla göstermiş olduğum açı da 86 olmuştur. Çünkü burada 52 ile 34'ün toplamından 56 86 geldi. Demek ki bu BDK üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu görmüş oluyoruz açı dağılımından. Artık buradan şunu söyleyebiliriz. Madem BDK ikizkenar üçgen ise 8 merkez açı, 4 de çember açı olmuştur. K merkezli işte KB yarıçaplı çember çizdiğimizde bu çember ADB noktasından geçecektir. Kısacası şöyle diyebiliriz. KADB merkezi dörtgen olmuştur.
Peki o zaman K noktasının köşelere olan uzaklıkları, merkezin köşelere olan uzaklıkları sabit olacağından dolayı biz buraya da eşit sembolünü koyabiliriz artık. Bu kez AKB üçgeninin taban açıları 52 derece olan bir ikizkenar üçgen olmuştur. Peki 8 ve 52'nin toplamından şuraya düşen açıyı 60 olarak yazabiliriz. 60 burada var, 52 burada var. Şuraya da mesela T demiş olsaydık. ATK üçgeninde şuradaki artık K açısı, tepe açısı 60'ı burada var, 8'i burada yok. Demek ki burası 68 derecedir. Şimdi 68 derecedeki 8 olmasaydı özel olurdu. Bu kez de ben şöyle düşündüm. Bu KBC, evet, KBC üçgenini KC eksenine göre yansıtmamız halinde taslak bir çizim yapayım yine şurada. Yansıtmadan gelen eş üçgenleri çizmeye çalışırsam yansıtma uyguladım. Bu bir taslak çizimdir. Kurmuş olduğum artık buraya da bir isim vereyim. E demiş olsaydım, şuraya da E demiş olsaydım artık KBCE eşkenar dörtgen olmuştur. Onun eşkenar dörtgen olduğunu nasıl söyledik onu görmeye çalışalım şimdi. Şurada 8 derece var yansımadan gelen dolayı. Burası da 8 derece var. Artık şu kenarlar eşit oldu. Yansıtma uyguladık. Peki bu yansıtmadan sonra 68'in 8'ini kullandığımız için buraya düşen açı miktarı 60'tır. Bu defa AEK üçgeni işte eşkenar üçgen olmuştur. Yani A'yı E'ye birleştirmemiz halinde küçük açılarla çalıştığımız için bunları şöyle biraz daha belirgin yapmaya çalışayım. Evet, bazen böyle çizim hataları, kazaları olabiliyor gençler. Bu bir taslak çizimdir. KBC üçgeninin eşini KEC olarak kurduk ve dolayısıyla buradan artık biz yeni bir eşkenar üçgen kurduk. AEK diye. Şurası artık 60 derece olmuştur. Buraya da eşit sembolü gelecektir. Şu açıda artık 52'nin 4 fazlası 56. Buraya da gelen açı miktarı 4 olmuştur. Peki bu kez de AEC üçgenini biz ikizkenar üçgen olarak görmüş oluyoruz. Yani şuradaki açı miktarı teta ise şuradaki açı miktarı da teta olmuştur. Normal şartlarda artık iç açılar toplamından teta'yı 22 derece olarak bulabiliriz. Açı dağılımından teta 22 gelecektir. Teta'nın 22 gelmesi demek artık x açısının 30 derece olması anlamına geliyor. Burada işte sabırla yine kurabileceğimiz özel yapıları kurmaya, görmeye çalıştık.
Umarım anlaşılmıştır. Değerli izleyenler, ben böyle görebildim. Sizler daha başka, daha kısa yollar kurabilir, görebilirsiniz. Ben ilk etapta bunu bu şekilde görebildim. Trigonometrik çözüm zaten elde var bir gibi o trigonometrik çözüm geliyor. Ama izleyenler daha çok sentetik çözümün ne olabileceğini merak ediyorlar. Sanırım anlaşılmıştır. Başarılar gençler.